E, proses güvenliğinde insan hataları birçok eğitimde de biz daha önce yaptığımız webinarlarımızda da e, üzerine değinmiştik. yüzde altmış beşlik bir oranın insan faktörleri olduğunu söylüyor. Proses kazalarında ekipman arızaları da olsa ekipmanın arıza yapma mekanizmasına neden olan kök sebeplere indiğimizde yüzde altmış beş oranında işte hatalı mühendislik uygulamaları, hatalı ekipman seçimi, prosedürlerin hatalı yazılması, çok karmaşık olması gibi birçok kök sebepten bahsediliyor ve bunların tümü aslında sahada operasyon esnasında bir operasyon adımında hata yapılmasına doğru götürüyor. E, bu noktadan hareketle bu yüzde altmış beşlik orana yönetim sistemleriyle veya insan faktörleriyle ilgili kurgulanan sahada somut çalışmalarla birlikte iyileştirme faaliyetleri gerçekleşiyor. Bu etkinliğimizin kurgusunda da, yani anlatacağımız hikayede de aslında bir noktada buradan başlayıp e, operasyon prosedürlerine e, geçmek, evirmek istedik konuyu.